İşte moda farkıyla iki bin on altı yılının en iyi abiyelerini araştırdık.
Kilolu hanımlar dikkat! Bedeninize göre abiye bulamıyorsanız bu önerilerimizi kaçırmayın.
Nergis Hanım, bu yıl e, hangi renkler moda? İşte abiye alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları hemen öğrenmek istiyorum.
Evet. Biz e, kendimiz e, bu yıl tabii ki farklı farklı e, modacılar farklı renkleri kullanıyor. Biz e, kendi bünyemizde bordo, e, lacivert, gri ve biraz da yeşile ağırlık verdik. E, bordonun çeşitli tonlarını kullandık. E, lacivert de çeşitli dantel e, kombinleri yaparaktan hem abiyede hem de günlük giyeceğimiz elbiselerde e, çeşitli tasarımlar ürettik.
Hı hı. E, peki bu yıl e, tül fazla e, ön planda diye düşünüyorum. Öyle mi ya da?
Evet. Evet, aslında şöyle, son bir iki yıldır e, trend e, tül, dantel, tül ve dantelin üzerine biraz ışıltılar katarak ilerliyor.
Hı hı.
Bu sene de aynı e, tarz e, abiye elbiseleri e, yine davetlerde göreceğiz.
Yine rengarenk ve e, canlı canlı, ışıltılı bir yıl olacak.
Canlı canlı, ışıltılı, evet. Evet.
E, tabii fiziki yapı çok önemli biliyorsunuz bunları giymek için.
Hı hı.
Hangi bayanlar nerelere, yani kalçamız var diyelim, ne almayacağız?
Evet. E, kalçamız olduğunda ben e, kişisel olaraktan e, bazen dar tavsiye ediliyor ama balık elbiseleri çok önermiyorum. Biraz daha böyle uçuşan e, ipekli şifonlar yine vücudu otursun ama böyle dar dediğimiz e, çok e, hem gelinliklerde hem abiyelerde çok sık kullandığımız e, balık formunda elbiseler var.
Hı hı.
E, ben e, kalçalı bayanlara balık formundan e, ziyade daha böyle uçuşan tüller, şifonlar, e, krep elbiseleri e, öneriyorum.
Hı hı. Omuzlar için ne yapmalıyız? Ben mesela bunda çok sıkıntı yaşıyorum. Omuzlarım çok dar olduğu için kendime göre öyle sanıyorum.
Evet.
Elbise bulmakta zorluk çekiyorum.
Omuzlarda ise aslında omuz hizasına hafif e, taşlar e, ya da böyle tülden hafif danteller kullanıp biraz V yakayı tercih ettiğimizde omuzları e, daha e, aslında e, ön plana çıkarıp hem de şık bir görünüm elde edebiliyoruz. Örneğin mesela bizim kullandığımız şeylerde e, Türk bayanlarının da en büyük sıkıntılarından biri. E, tülleri kullanıp omuzlara hafif böyle bir hareket veriyoruz ve bu daha hem e, o görüntüyü kırıyor hem de e, şık bir görünüm sağlıyor.
Şöyle gösterelim, bir görsünler. Harika bir renk. Gece mavisi, değil mi?
Evet, gece mavisini biraz siyahla kombinledik.
Harika. Hı hı.
Ee, ve omuzlarına bir hareket katarak taşlarla, e, el işçiliğiyle yaparaktan böyle bir omuzlarından şikayet eden bayanlar için ya da işte kalça problemi olan bayanlar için hafif tülü de koyarak e, o görünümü kırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ben sizin yerinizi bir de şöyle öğrendim. Ee, abiye ve elbise üzerine özellikle.
Evet, evet, evet,
Yani buraya geldiğimiz zaman e, bir davet için tırnağımızdan saçımıza kadar elbisemiz, takımız, her şeyimiz hazır bir şekilde çıkıyoruz.
evet, evet, evet. Aslında şöyle, bizim de e, Benim aslında biraz son zamanlarda işte e, düğünler, davetlerin artmasıyla e, biz istedik ki Türkiye'de elbise denildiğinde akla gelen e, bir marka haline gelmek. Bu da nedir? Elbiseye dair her şey konseptiyle çıktık. Burada geldiğinizde bir bayan erkek arkadaşıyla bir date'e gidebilir, bir sergiye, davete gidebilir ya da bir e, dediğim gibi düğün olabilir, kına gecesi, nişan. Bu tip e, davetlerde geldiğinde gerek abiye gerek günlük birçok elbise kombinasyonunu bulabileceği marka e, aslında bizim markamız ve bu o günü tamamlayan da gece çantası veya takı, aksesuar dediğimiz buraya gelindiğinde A'dan Z'ye e, bize davetin konseptini söylediklerinde onları baştan aşağı giydirip e, mutlu bir şekilde buradan ayrılmalarını sağlıyoruz.
Yani zamanımız yok, eyvah ne yapacağım diye bir durum yok.
Yok.
Buraya girdik, giyindik ve her yere yetişiyoruz.
Evet. Evet.
<laughs> Demek ki.
<laughs> İnşallah <laughs> o şekilde.
Evet.
Biz dantel kullanmayı seviyoruz. Bu elbisede güpür dantel var. Güpür dantelin altında aslında nude, e, ten rengi bir e, krep kumaşımız var. Plisesi ve üstü de yine e, dilim dantelle kombinlenmiş, güpür dantelle dilim dantel kombinlenmiş bir modelimiz bu. Size de çok yakıştı.
Ben hemen elbiselere bakmak istiyorum. Cıvıl cıvıl rengarenk ve harika elbiseleri. E, Hatta denemek istiyorum. Ay bu harika bir elbise.
<laughs> Çok sağ olun. E, bu en beğenilen modellerimiz aslında kış sezonuna özel çalıştık. E, ya, kol detaylarında kürk e, detayı kullandık ve yine pullarla ve özel el işçiliğiyle e, kendimize ait bir desenimiz var. E, tül ve kemeriyle de farklı bir şıklık sağlıyor.
Hı hı.
Bu yıl e, kışın eminim davetlerde e, bayanlar etrafına ışık saçacak.
Ben hemen ilk giyenlerden olacağım. Böyle peri kızı gibi olurum herhalde.
Tabii ki.
Elbise çünkü peri kızı.
<laughs> Size de lacivert çok yakıştı.
<laughs> Harika ama. Desenleri falan süper. Hemen kısalarımız var.
Evet. Tabii sadece abiye yok dediğiniz gibi kısa elbiselerimiz de var.
Hı hı.
Günlük elbiselerimiz var. Bu kısa elbisemizde de e, yine el işçiliğiyle özel olaraktan e, gül ve çiçek motifi verilmiş omuz detaylarımız var. Kemerinde ise ister e, müşterilerimiz e, kemerli kullanabilir, isterse kemerini çıkarıp sade de kullanabilir.
Hı hı.
Sergiye giderken, sinemaya giderken, özel bir akşam yemeğine giderken e, severek giyecekleri bir modelimiz.